Şanlıurfa okuyor.
Kitaplar hayatındaki en yakın dostundur.
Kitaplar farklı dünyalara açılan kapıdır.
Okumak insanı yani bir diyardan alıp başka bir diyara götürüyor.
Kitap okumak çok güzel. Güzel bir duygu. Kitap okuyorum. Güzel oluyor.
Okuyabildiğin kadar varsın.
Okumak ufkumuzu genişletir.
En iyi dost kitap.
Kitap aldım. İşte burada bilimle ilgili şeyler var. Oraları izledim. Ondan sonra eşyalar aldım.
Çok güzel, kitaplara ulaşmamız daha kolay oluyor ve daha eğlenceli mesela arkadaşlarımızla falan gitmemiz. Yani normal olarak benim biraz daha polisiye seviyorum. O tür kitapların olduğu standlar daha çok hoşuma gitti.
Çok verimli olmuş. Çok güzeldi yani. Kitap aldık bize, bir sürü tarihi. Bayağı da gezdik yani. Çok eğlenceli ve güzel bir şey olmuş.
Kitap deyince, okumak deyince aklıma bilgilenmek geliyor yani. Kendime eğitim katmak, kendini geliştirmek.
Her yıl yapılıyor evet. Yani Urfa'ya geldiğimizden beri biz de bir nevi dışarıdan geldik. Yani çok güzel, çok faydalı. Keşke yılda birkaç defa <laughs> tekrarlansa. Yani en canlı fuarlardan biri kitap fuarı.
Yani teknolojiyle çok aramızın çok iyi olmaması gerekiyor çünkü bütün insanlar artık teknoloji doğru ilerlemiş durumda. Kitap okursak daha kültürlü bir insan oluruz.
Telefonda oynamak yerine kitap okusunlar. Daha faydalı olur.
Bu fuarı tertip eden başka belediye başkanımız ve paydaşlar ve destek verenler olmak üzere herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve tabii ki en büyük teşekkürü de halkımıza, öğretmenlerimize, öğrencileri getirdikleri için mutluyuz. Her gün daha büyüğünü bekliyoruz her sene.
Fuar çok güzel yani. Şu anda işte geldim, kitap okumayı seviyorum diye işte bir kitap aldım öyle yani okuyacağım. Kitap fuar güzel yani. Çoğu kişi teknolojiyle uğraşıyor ama kitap okumak daha bir vizyon açıyor, güzel oluyor. Teknolojiyle uğraşmak daha çok beynimizi yoruyor.
Çok mutluyum. Bence böyle şeylerin yapılması çok iyi. Çok faydalı bence. Evet, aldım. Çok güzel. Fiyatlar da güzel.
Teşekkürler.
Güzel bir şey. Yılda bir defa yetmez. Bence belediyenin bunu 2-3 defaya çıkarması gerekir.
Yani aslında Urfa çok alışkın değildi böyle fuarlara. Çok mutluyuz bu tür etkinliklerin olmasından. Daha da kaliteli, daha da güzel olabilir aslında. Ve bizler daha çok katılım sağlayarak bence bu kaliteyi arttırabiliriz.
Vallahi çok güzel bir duygu. İsterim ki bütün yayın evleri katılsın. Söyleşi yapan yazarların çok olmasını, konferansların, etkinliklerin artmasını isterim ben. Biraz da indirim istiyoruz yani. Yayın evlerinden biraz da indirim, evet.
Yani cidden tüm yayın evlerinin bir arada olduğu güzel oluyor yani. Hem tüm kitapları bir arada bulabiliyoruz hem de indirimli fiyatlarla. Yani iyi bir şey ya, güzel oluyor.